Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Evet, bakın bugün domateslerimizi dondurucuya koyacağız arkadaşlar. Onu paylaşacağım sizlerle. Yani kızartmalarda, yemeklerde, her şeyde kullanabilirsiniz o şekilde. Bakın yaz domatesi gerçekten çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Bunu yapmanızda gerçekten çok fayda var. Evet, her zaman elinizin altında bulunan güzel bir yani yemeklerde kurtarıcı bu şekilde. Şimdi arkadaşlar domateslerimizi ne yapacağız? Öncelikle güzelce yıkadık. Evet, bakın güzelce yıkadık. Daha sonra ne yaptık? Şöyle bakın dilimledik, ikiye böldük. Ve daha sonra şöyle şu şekilde küçük dilimlere ayırdık. Bakın domateslerin baş kısmını alacaksınız. Bir de şurayı da almanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü burası sert oluyor. Evet, bu şekilde dilimledik ve bunu şey yapacağız, böyle tepsiye dizeceğiz. Bu şekilde şöyle dizelim. Bakın. Evet. Bu şekilde tepsiye dizelim. Evet. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Buradan herkese kucak dolusu sevgi ve selamlar gönderiyorum. Evet, bu şekilde tepsimizi dolana kadar dolduralım. Gerçekten patates, mesela fırına patates sürdünüz tavuklu, bunu içine atabilirsiniz. Ayrıca biber de koydum bu şekilde dilimleyerek. Onu da göstereceğim size videonun sonunda inşallah. Bakın şöyle şimdi bu şekilde tepsi dolana kadar yapalım. Evet arkadaşlar, bakın şimdi artık tepsiyi doldurduk. Bunu derin dondurucuya koyacağız ve biraz şoklayacağız bunu. Evet, bunlar biraz donduktan sonra çıkaracağız. Evet arkadaşlar, bakın derin dondurucuya koyduyduk, şoklama yaptık. Ve bunu şimdi şöyle bakın poşetini hazırladım. Şöyle bakın donmuş. Bunları bu poşete dizeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Çünkü artık birbirine yapışma şeyi kalmadı. Evet, şu şekilde dizeceğiz. Poşetin içine dolduracağız bunları. Evet, şöyle donmuş olanları alalım. Evet, bakın. Bakın donmuş olanlar gayet böyle. Evet, bakın. Bunlar artık birbirine yapışmaz. Bu şekilde poşetimizi dolduralım.
Şimdi bunu patates, mesela fırına patates sürdünüz kışın tavukla. Bunu aralarına da serpiştirdiğiniz zaman böyle bu domatesten çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, bakın poşete yerleştirdim. Havasını aldım bu şekilde. Artık lazım oldukça içinden alıp kullanacağız. Bakın biberi de aynı şekilde böyle doğradım. Şeyde kullanmak için böyle fırında herhangi bir yemek yaparken içine böyle istediğim kadar alıp koymak için bu ikisini de bu şekilde hazırladık arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. Beğeni, yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum herkese. Bolca selamlar gönderiyorum buradan. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.